Dayı bir dakika bakalım biz var mıyız yoksak izlemiyoruz. Tamam var.
Aha saat sabah dayılar. Kick Edit. Saat 4.30'da Kick Edit izleme keyfi.
Abla şey host mu geldi?
Ya.
Biri Soner'den geldik demiş de 22 kişiyle.
Bir iki gün tamam yani bu olaylar oldu, pek bir şey demedim.
Dur bakalım çıkmış mı ya? Erkek doğum kontrol hapı. Erkekler doğum kontrolü için iki seçenek mevcut. Vazektomi ve prezervatif. Vazektomi ne ya? Vazektomi Nedir?
bakma.
Meninizi sperm tedarikini kesen bir... Aa! İşlem sperm taşıyan tüplerin kesilip kapatılmasıyla gerçekleşir. Ben bunu yaptırmam.
Yağmur.
Bak. Gördünüz mü?
Sizinle birlikte Hindistan yemeklerini tadacağız. Ver.
Ya sen ne oğlum, bu adam niye elini soktu? Öbür adam kim? Bu kim oğlum? Öbür adam elini soktu koyayım oraya.
Abi şimdi bu gerçek değil. Burada bir dolgu falan mı var diyorsunuz siz?
Abi var.
Muhabbete bak.
Direkt
Silikon, direkt ameliyat. Çünkü şey çift askı yok mesela, eğer altında bir
Evet. Arasındaki boşluk çok fazla mesela. Birazcık oraya bronzer da sürmüş olabilir.
Var bronzer var.
Ne?
Fondöten bile var.
Ya ben direkt günahını da almak filtre de var. Yani filtrenin de bir etkisi var.
Evet o da var.
Ama işte bazen
<laughs> Bunu hatırlamıyordum bile. <laughs> Acaba ne tepki vereceğim diye kendimi izliyorum amına koyayım.
Akla karayı seçmek gerekir.
Abi bunlara fena tilt olmuşlar yorumlarda. Ya yarrağımı yesinler.
Ak.
Bugün spordaki kıza da çok ayıp oldu. Çok ayıp oldu harbiden kıza ya, düşündüm de. Ya bacak hareketi yapıyordum bir tane, yüzüstü uzanıp arka bacaklarınla kaldırdığın, götünü havaya diktiğin. Çok fena osurdum. Yanımdaki kız makine değiştirdi. Çok utandım.
Kanka şu an adam memnun etmiyorsun.
Abi tam Şükrü'nün yaşayacağı bir şey bu arada bu ya. Ve Şükrü bunu anlatsa böyle bu sakinlikte... Aynen burger'a gidelim mi kanka dersin yani, anladın mı Max?
Bak.
Abi ne yapayım, kolum kopacak ya.
Hızlan kanka hızlan, basmalısın. Adam mutlu değil. Hızlan hızlan hızlan.
Hızlan daha hızlı. Böyle devam et, evet.
Bu ne lan? Yaratığa bak.
Üstümüze zıplamasın.
Ferit yayın açıyor mu arkadaşlar? Ben hiç görmüyorum. Ban mı yedi?
Oğlum çok iyi oyun ya.
Bu kim?
Team. Beni atmayacaklar.
Nesi?
İki tur oynadılar. Üçüncüyü oylama hakları yok diye biliyorum ben. Değil mi arkadaşlar? Daha üçüncü oylama yapamazlar. Ben bunlara bir silah atayım. Beni ses. Ya no no no. I drop you M4. No no. Son of a bitch. Gel. Ya.
Cin var mı? Lan cin senin lütfen Allah.
Ağzına Allah'ın cezası. Nasıl vurdum ama var ya.
Dayı geri al. Bir de o karakter ne?
Ben de kime vuracaktım, önüme geçtin ya.
Dayı gördün mü?
Neyi?
Samet Güngör'ün dövdüğü karakteri alır mısın? Geriye.
Dayı hayır.
Dayı ben doğru mu gördüm?
Dayı.
Ya bu sensin.
Edileceğim, ünlü olacağım.
Verebilirim.
Dayı senin yüzünden yaşadığım şeye bak.
Efendim size.
Evet özür dilerim. Onun için devam edelim.
Selamünaleyküm.
Ağzına Allah'ın cezası. Nasıl vurdum ama var ya.
Tamam geçtim.
Babuş da kinlenmiş.
Ben de kime vuracaktım, önüme geçtin ya.
Siken babuş olsun kral.
Kanka bu tır ne böyle ya? Ters döndü.
Çok kötü sövüş yiyeceksin.
İlk oyunu mu bu arada o?
Ağır sövüş var size.
Bir tane de sen
Tır önceliklidir. Tır öncelikli.
Allah Allah.
Hadi bakalım.
Bayağı kurbağa gibi yürümeye başlıyorum. Burada Selçuk arkadan sanki varile kaçak petrol dolduruyormuşsun gibi sesler geliyor. Ne yapıyorsun ya? Şişeyi işiyorsa daha büyük sıkıntı. Metalin metale çarpma sesi vardı orada.
Protez var ya, platin taktım oğlum yara. Devamlı şeyde.
Ay arkada ipra gaz sesleri geliyor.
Dayı burada dümdüz işiyor bu arada ya. Dümdüz yani. Dümdüz işiyor ya.
Ya tamam abi tamam, ne soruyorsan sor. Ne soruyorsan sor, Allah kahretsin seni ya. Ne oluyor oğlum?
Vay arkadaş.
Niye böyle bir şey koymuş?
Niye bu kadar uzun tutmuş bu şeyi?
Kimle oynuyorum? Tamam. Benim zayıf versiyonumla oynuyorum. Benim g***den yemiş versiyonumla oynuyorum.
Hep ters tepiyor. Lebo'yu şimdi ağzını yüzünü sikecek değil mi?
Rahat olun. Benim bu adamın beni yani 2 level Syndra ile 3 level Syndra'yı 3 level Rumble'ı yenecek hali yok herhalde.
Vallahi galiba çok da önemsemiyorlar.
Abi ben niye kimseyi <laughs> tanımıyorum? Tamam.
Dayı bu kızı nasıl tanımazsın?
Tamam bu
Sürekli reklamı çıkıyor bunun.
Valoki... Aa öyle mi?
Dayı bütün atıştırmalıklarla reklam var kızın.
Nasıl ya?
Dayı giriyorum yok dondurma reklamı çıkıyor. Çıtır çerez. Bak şaka yapmıyorum ama sürekli reklamı çıkıyor.
Nerede çıkıyor ama?
Dayı Twitch'te çıkıyor, YouTube'da çıkıyor, ara reklamlarda çıkıyor, her yerde çıkıyor.
Dayı ben şimdi reklam izlemediğim için hiçbir yerde. Ya
Twitch yapmış, Gong yapmış, Doritos yapmış.
Sen niye Twitch izliyorsun ki?
Dayı Evo vardı. Street Fighter finali.
Önemsese
Konuş artık.
Bunu da tanımıyorum. Oyunu merak ettim ama.
Selamlar.
Hani bu FBI'da negotiator oluyorlar ya mesela, birilerini rehine almışlar, rehineyi öldürmemek için konuşarak ikna etmeye çalışıyorlar. Her MOBA oyunu da böyle. Senin oyununu rehin alıyor bir tane çocuğu.
Dayı yurt dışında GeForce Now'a indirim gelirse orospu çocuğuyum.
Sen o herifi tilt etmeden oyununu kurtarmaya çalışıyorsun. Ya bütün MOBA'lar aslında FBI şey antrenmanı gibi. Çok taktiksel yaklaşman lazım.
Bu kim? Oğlum ben yayıncı değilim galiba. Bu sektörden değilim. Kimseyi tanımıyorum amına koyayım.
Ürkme.
Lan beyazda yapacaksın hep. Kırmızıya getirme, at kaçırma.
Fırat Albayram.
Hızlı at.
Dayı bu reklam mıydı?
Ben inan anlayamıyorum kim reklam ya da kim değil. Yalan yok.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bu nerede yayın açıyor?
Anlos'un evinde diye biliyorum.
Anladım dayı. Soru başkaydı ama tamam.
Nice. No way. No way.
Ben bir gidip bakacağım AFK'me.
Abi tahtik ediyor beni.
Bu kim?
Rahatsız etmeyin adam abi. AFK vurmak yakışmaz.
Ya Hasan.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya sabır ver bana.
Bak bir de namazla kal istiyorsan. <laughs> Dine
Dayı çok yakındı.
Elrenleşiyorum mu?
Dayı.
Elrenleşiyorum dayı. Her gün.
Ne döndü bir dakikada?
Oğlum bu pezevengin koltuğu ne amortisörlü amına koyayım.
Bir dakikada.
Dayı ne oluyor? Özendim şu an herifin koltuğunda amortisör var.
Dayı o efekti kendi yapıyor.
Dayı hayır, bildiğin <laughs> amortisör var.
İmkanı yok, amortisörlü koltuğum olur dayı.
İnanılmaz bir deneyimdi.
Where are you? O zaman göt kalın bilmiyorum, var orada bir şey. Where are you?
Muhteremler azıcık susun.
Senin ananı.
Bayağı korkmuşum dayı.
Eyzü billahi mineşşeytanirracim.
Bu dayının gece şımarması bu.
Yanlıştı o.
Oğlum niye zombi var? Zombi olacak mıydı?
Allahu Ekber, Allahu Ekber!
Ciddi bir şey soracağım. Bu çocuk hep aynı Ronin tişörtü giyiyor dayı.
Ayberk sağ olsun aynı giymiyor. 6x tarzları tek başına bitiriyor. Kral
Bu çocuk bütün
yayın açmıyorsa yayın dışında bizim siteyi refreshliyor stok geldi mi diye, yemin ediyorum. Öyle bir arkadaş o.